Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugünkü aracımız Ford Focus.
Sanki benmişim Ford Focus gibi. Ford Focus.
bir altı.
yüz on beş beygir.
T D I diyecekti arada ama.
Evet, onu unuttum. <laughs> Fark ettim.
Bunlar böyle koy ama ya.
bir altı.
T D I.
yüz on beş beygir.
Yeah. Araç cincik.
En cincik hali bu. Yani
Evet, araba cincik şu an. Evet, bu Octavia'da işte altıya indirdik.
Hmm.
O da D S G'ydi zaten.
ben de D S G'de hızlı değiştirdim vitesi.
Nokta on milisaniye bile.
Orada gösteriyor. At diye tak atıyorum.
Lak diye koyuyorsun.
Hiç iki binde atarım vites.
Peki.
Emekli gibi sürerim arabayı.
<laughs> Kolum yoruldu lan.
Kaslı kollu bir çocuk var ya.
Ah. Bir de üstünde kış lastiği var.
O zaten hiç o konuya girmeyelim.
<laughs> O konuya göre kanayan bir yaramız o bizim.
Yani Adana'da en son kar yağdığı tarih bin dokuz yüz altmış. iki bin on altı biz karlı geziyoruz.
Ama biz kış lastiği kullanıyoruz.
Ya ama bunun bir sebebi var şimdi. Manyak değiliz biz de.
Evet, tabii.
Ankara'dan alındı araba. Ondan dolayı kar lastiği var yani.
Şimdi işte. Yani yüz altmış binde mesela elli üç bin, hadi elli ikiye bıraktık diyelim.
Biz aldığımızda elli üçtü.
Hadi
Şu an piyasa arttığı için elli üçe bırakmam.
arttı. <laughs> elli üçe bırakak hadi ya.
elli üçe bıraktım diyelim.
elli üçe bıraktık.
Alamıyoruz hiçbir şey.
Ya hangi arabayı alırsın?
on beş bin yirmi bin üstüne koyunca bir arabanın.
Yani, yani. Evet, başka neyimiz kaldı?
İç mekan kaldı.
İç mekan.
Ha, hiç mekan hiç anlatmadın mı lan? Doğru.
Hiç girmedik.
Dijital klimamız var. Çift bölgeli değil.
Çift bölgeli.
Çift bölgeli mi?
Çift bölgeli.
Adamlar yapmış ya.
Nasıl abi araç?
İyidir yani.
Baba araç nasıl sence?
Araç iyi.
Güzel mi?
İyi, hoşuma gitti ama iç mekan biraz dar. Ee, Önceki test ettiğimiz araçlara göre.
Arkaya, arkası falan dar geldi bana biraz.
Arkası dar tabii. Mesela Selim abinin o normal oturuş poz- pozisyonu ama arkaya oturduğun zaman diz limit.
Abi, aynen.
Diz limit.
Limitte bir de ben giremedim mesela az önce.
<laughs> Sıkıntı yaşadın ya.
Diğer taraftan girdim yani. O zaten şu detayı hastasıyım.
Onlar kapı içinde var.
Bunun, bunun için kendimi keserim.
Bir de
<laughs> Tam Buğra abinin mevzusu oldu bu.
Abo! <laughs> Derlendik, bu ne?
<laughs>
<laughs> Açım.
kapat kapat onları.
Evet. Cihazın göstergesi. Paranız varsa alın.
Yani alın, paranız varsa satalım.
<laughs> Paranız varsa alın. Aynen, aracımız satılık.
Değiştireceğiz biz aracımızı.
Sahibinden ilanını aşağıya koyarız. <laughs> Şaka tabii ki. Selim Bey'e teşekkür ediyoruz.
Bu çekimlere mecbur bırakıldım.
The maki makinanın çekiminde.
Onu da belirtmek istiyorum. Beni okula götüren kendisi olduğu için <laughs> götürmem bir daha dediği için mecbur kaldım yani.
<laughs>
Yoksa
Ay pampa.